Elinizde binlerce uçağınız var. Bunları nereye park ederdiniz? Düzinelerce ya da yüzlerce uçaktan değil, binlerce uçaktan bahsediyoruz. Koronavirüs havayolu endüstrisini harap etti. Hava yolculuğu geçen yıla göre yüzde doksan beş düşüş yaşadı. Dünyada planlanan uçuş sayısı yüzde altmış üç azaldı. Amerikan Hava Yolları gelirinin bir yıl öncesine göre yüzde doksan oranında düştüğünü açıkladı. Boeing, hava yolculuğunun normale dönmesinin iki ila üç yıl sürebileceğini öngörüyor. Havaalanlarının içi boş. Peki ya dışı? Tarihte daha önce hiçbir havayolu şirketi bu kadar çok uçağı park etmek zorunda kalmamıştı. Dünyadaki ticari uçakların üçte ikisinden fazlası şu anda park halinde. Bu tarz bir kriz on bir Eylül iki bin birde görülmüştü. Uçaklar üç gün boyunca topraklandı ve bu olay sonrasında hava yoluna olan talep azaldı. Koronavirüs dünyayı vurmadan önce uçaklar olması gereken yerdeydi. Havada. Uçaklar uçmak için tasarlanmıştır. Zeminde kalmak için değil. Havayolu şirketleri onları mümkün olduğunca havada tutmaya çalışır. iki bin on dokuzun sonundaki verilere göre küresel hava filosu yaklaşık yirmi dört bindi. Yani dünyada aktif olarak yirmi dört bin uçak görev yapıyor. Öyle ki yılın belirli zamanlarında dünya üzerinde aynı anda yirmi bin uçak havada oluyor ve farklı destinasyonlara uçuyor. Şimdi ise bu devasa makinelerin on altı binden fazlasının park edecek bir yere ihtiyacı var. Bu da dünya filosunun yüzde altmış beşi demek.
As you can see here, American Airlines is using Tulsa International Airport as a parking lot for many of its jets. There's currently over fifty grounded airplanes parked here.
Nothing this big has ever landed in the Alice. More than a dozen planes are now sitting in a storage facility at the Outback Airport.
Aslında uçak depolama tesisleri onlarca yıldır var. Ama havacılık endüstrisi aynı anda bu kadar çok uçak park etmek zorunda kalmamıştı. Örneğin Victorville dünyanın en büyük uçak mezarlığı olarak bilinir. Burası hizmet dışı veya eski uçaklar için bir depolama yeridir. Hali hazırda iki hava yolunun sekiz Boeing yedi yüz otuz yedi filosunu saklamakta. Ancak şu anda talep yoğunluğu olduğundan dolayı yüzlerce başka uçağı ağırlamak için çaba sarf ediyor. Büyük havalimanlarının neredeyse tamamı park edilmiş uçaklarla dolu ve bu uçaklar uzun bir süre orada kalacak gibi görünüyor. Havayolları uçaklara yer bulma konusunda yaratıcı olmak zorunda. Bu resimde de görüldüğü gibi uçaklar pistlerde puzzle parçaları gibi birbirlerine uyumlu şekilde park ediliyor. Böyle saçma şey mi olur abi? Uçağı çek evin önüne, ört brandayı üstüne. E, tamam işte yani en fazla akü biter. E, onun da kutup başlarını sökersin. Sıkıntı olmaz.
Mı acaba? Şimdi uçakları boyut olarak bir futbol sahası üzerinde görelim. Standart bir futbol sahası yüz altmış fit yani kırk sekiz metre genişliğindedir. Boeing yedi yüz otuz yedi gibi dar gövdeli bir uçağın kanat açıklığı ise yüz on yedi fit uzunluğundadır. Bu da ortalama otuz beş metreye denk gelir. Ancak ikiz koridorlu ve geniş gövdeli uçaklar bunun iki katına çıkabilir. Örneğin dünyanın en büyük uçağı olan Airbus A üç yüz seksenin kanat genişliği iki yüz altmış bir fit yani seksen metredir. Uçak park etmek havayolu sektörü için yabancı bir terim değil aslında. Zaman zaman her uçak kısa vadeli de olsa park ediyor. Ama uzun süre park etmeniz gerekirse bütün parametreleri hesaba katmanız gerekiyor. Hele de bu çapta büyük bir operasyon söz konusuysa. Bu buzdolabına bir yiyecek koymaya benziyor. Uçakları kısa süreli park etmek için soğutucuya, uzun süreli park etmek için dondurucuya koyuyorsunuz. Ancak bilirsiniz buzdolaplarında dondurucu kısım soğutucu kısımdan çok çok daha küçüktür. Bu kadar çok uçağı o dondurucuya sığdırmak büyük bir kabus. İşin en kötü boyutuysa bu uçakları öyle kafanıza göre park edemiyorsunuz. Düzenli olarak motorlarının çalıştırılması, lastiklerinin hareket ettirilmesi ve bir dizi iç sıvının sirkülasyona sokulması gerekiyor. Hareket etme imkanı bulunmazsa hava yolları aylarca park etmek zorunda kalan uçakları çöle gönderiyor. Çünkü kuru iklim aşınmayı ve paslanmayı önlemeye yardımcı oluyor. E, tamam işte sorun çözüldü. Ne yaptık? Büyük bir yer ayarladık. Uçakları doğru düzgün bir biçimde, gerektiğinde bulunduğu yerden çıkabilecek şekilde yerleştirdik. E, tamam rahatız şimdi. Değiliz. En önemli şey o alana doğru uçakları yerleştirmek. Uçağı park ettiğiniz alanda o uçağın bakımı için gerekli tüm ekipman ve personel hazır olmak zorundadır. Her uçak rutin bir bakıma ihtiyaç duyuyor. Eğer bir uçağın rutin bakımlarını yapmaz, uzun süre park halinde bırakırsanız ve sonra onu tekraren aktif etmek isterseniz çok büyük maliyetlere katlanmak zorunda kalırsınız. Yani doğru uçağı, doğru alana doğru şekilde park etmek gerekiyor. Park etme olanağı olmayan havayolu şirketleri ise uçakları çalışır durumda tutmak için birkaç yolcuyla olsa bile uçuşlarını sürdürmek için uçuyor. Düşünsenize, koca uçakta tek başınasınız. Keyifli mi olurdu, can sıkıcı mı? Denemek lazım. Arap ülkeleri için durum biraz daha zorlayıcı. Etihad Hava Yolları yüzden fazla uçağını Abu Dhabi'deki ana üssüne park etti. Ancak fırtınalarla meydana gelen kum tanelerinin motorun kritik bölgelere girmesini önlemek için tüm motorları ve sensörleri kapatmak zorunda kaldı.
Ne yazık ki daha büyük uçaklar daha fazla acı çekiyor. Dünyanın en büyük uçağı unvanına sahip olan Airbus A üç yüz seksenlerin tamamı yerde. Koronavirüs öncesi havayolu endüstrisi çok başarılıydı. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde en yüksek istihdam düzeyine sahip sektör havacılık sektörüydü. Ancak kriz sonrası bu endüstride inanılmaz kayıplar yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Analistler bunun yakın zamanda da durmasını beklemiyor. Öngörülen durum havayolu pazarının oldukça küçülmesi. Maalesef park edilen binlerce uçağa emeklilik beklenenden çok daha erken gelebilir. Tek teselli şu ki dünya üzerindeki uçakların altı bin tanesi on beş yaşın, dört bin tanesi de yirmi yaşın üzerinde. Yani artık zorunlu emeklilik zamanı.